100 yıldır her türlü zulmü yaşamış Türkmen halkı. Ama vazgeçmemiş haklı mücadelesinden. Vazgeçmeyecektir son ferdi son nefesini vermeden. Elbet bir gün Türkmen elinde çiçekler açacak, elbet bir gün çocuklar papatyalarla bezenmiş yollarda koşacak.
Diren Kerkük'üm diren. Aslım Oğuz Atilla, dinim İslam, dilim Türk. Al kanımla yazarım, yer gökte güzel Kerkük.
Yaşasın Türkmen! Yaşasın Türkmeneli!
Kerkük Türk'tür. Musul, Telafer Türk'ün öz yurdudur.